Liste.
Liste. Şehrin altını üstüne getirip yerini öğrenelim. 1967 Shelby GT 500.
Biliyorum, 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 biliyorum.
Neden orada mı var?
Otto, biri seni görmeye gelmiş.
Yavru köpek büyümüş artık.
Nasılsın?
Merhaba Kipper, bu ne böyle? Ne var burada? <laughs>
<laughs> Evet. Merhaba Otto, nasılsın? Uzun zaman oldu.
Ne haber çocuklar?
Merhaba.
Seni görmek güzel.
İyi misiniz?
Aa, niye geldin ki?
Aslında biz bazı şeyleri konuşmaya geldik.
Hangi konuda?
İşte yani görünüşe bakılırsa yardıma ihtiyacınız var ve biz de katkıda bulunalım dedik.
Anneme seni bu işten kurtaracağıma söz verdim.
Dinle, hayır. Burada büyük bir para söz konusu.
Ne, para mı?
Eğer bizim paramıza konabileceğinizi düşünüyorsanız aklınızı kaçırmışsınız demektir.
Bunu para için mi yapıyorum sandın? Seni düşüncesiz serseri katılmak istiyormuş.
Memphis, bana açıklar mısın? Eski araba hırsızları ve bir ihtiyarla 2 günde 50 arabayı nasıl çalacaksın?
O zaman annemi arayıp sen anlat tatlı oğluna nasıl zarar göreceğini.
Söyle!
Hey.
İşte bu yüzden aileyle iş yapılmaz.
Bence bunu düşünmelisin.
Aa, yapma Otto lütfen. Hayır hayır, onun suç kariyeri sona erdi.
Bu işi beceremezsek hayatı sona erecek. Onsuz nasıl yapabiliriz? Yapılamaz, bunu biliyorsun. Hı?
Sizin hiç beceriniz var mı?
Lütfen.
Evet, hepimizin becerisi var. Aynalı, gözlüklü elektronik uzmanıdır. Onda siz morukların muhtemelen adını bile duymadığı aletler var. Ve sonra şuradaki tamdır. Tekerleği olan her aracı kullanabilir. Bazen tekerleği olmayanları da. <laughs> Ve Toby bir bilgisayar dahisi. O bilgisayarla muhteşem şeyler yapabiliyor.
Bilgisayarla tam olarak ne yapabiliyorsun Toby?
Motorlu taşıtlar sistemine girip şasi numaralarını değiştirebilirim. Adresleri, plakaları değiştirebilirim. Daha aklına gelmeyen bir sürü zor şeyi yapabilirim.
Tamam, tamam. Bunu yapacaksak benim yöntemimle yapacağız. Lideriniz benim, emirleri benden alacaksınız. Bir sakıncası varsa hemen çıkabilirsiniz.
Hayır, sorun değil, sorun değil.
Ha peki, ben şu Gilligan kim? Ne iş yapıyor?
Ya, Gilligan aslında Frep. Frep herkesten güzel pizza ısmarlar.
Ne? Tam zamanında.
Öyle ama.
Hey, yemek de lazım.